Merhaba değerli arkadaşlar, ben alternatif tıp uzmanı Zuraf Encu. Bugün size uyku kalitesini artıran, stresi azaltan ve yüzyıllardır şifa olarak kullanılan güçlü bir bitkiden, kedi otundan söz edeceğim. Eğer uyuyamıyorsanız, sürekli kaygı yaşıyorsanız veya vücudunuz hormonal değişimlerle sizi zorluyorsa bu video tam size göre. Şimdi kedi otunun bilimsel olarak kanıtlanmış etkilerine hep birlikte adım adım bakalım. Kedi otunun faydaları nelerdir? Kedi otu üzerine birçok araştırma yapılmasına rağmen bitkinin insan sağlığına tam olarak nasıl etki ettiği hala net değildir. Ancak yapılan çalışmalar özellikle uyku sorunları ve kaygı bozukluklarında oldukça etkili olduğunu göstermektedir. Kedi otu ve kedi otu kökü sakinleştirici etkisi sayesinde uyku problemlerinin giderilmesine yardımcı olur. Araştırmalara göre bu takviyeyi kullanan bireyler daha hızlı uykuya dalmakta ve daha derin uyku evresinde daha uzun süre kalmaktadır. Ayrıca gece uyanmalarını azaltma konusunda da etkili olabilir. Bazı araştırmalar kedi otunun anksiyete semptomlarını azaltabileceğini gösteriyor. Bir ay düzenli kullanım sonucunda stres ve kaygı ile ilgili beyin aktivitelerinde belirgin bir azalma görülmüştür. Kedi otu kökü bazı bireylerde depresyon belirtilerini hafifletmeye de yardımcı olabilir. Düzenli kullanımın depresyon seviyelerini düşürdüğü yönünde bulgular vardır. Bitki aynı zamanda kas spazmlarını giderici ve ağrı hafifletici özellikler taşır. Bu etkisi sayesinde özellikle kadınlarda adet öncesi gerginlik, PMS ağrıları, şişkinlik, meme hassasiyeti, sindirim sorunları, sinirlilik ve depresyon gibi semptomların hafifletilmesine destek olabilir. Bazı çocuklarda görülen hiperaktif davranışların azalmasına yardımcı olabileceği düşünülmektedir. Kedi otu, özellikle gerilim tipi baş ağrılarının azaltılmasında etkilidir. Stres, kaygı ve depresyonun tetiklediği bu baş ağrılarında kasları gevşeterek rahatlatıcı bir etki oluşturabilir. Ayrıca huzursuz bacak sendromu görülen bireylerde semptomların hafiflemesine katkı sağlayabilir. Menopoz dönemindeki kadınlarda görülen sıcak basması, gece terlemesi, uyku problemleri, halsizlik ve anksiyete gibi şikayetlerde önemli ölçüde iyileşme sağlayabilir.
Bazı çalışmalarda kedi otu takviyesinin özellikle sıcak basmalarının şiddetini azaltabildiği görülmüştür. Peki kedi otunu kimler kullanmalıdır? Genel olarak güvenli bir bitki kabul edilse de bazı bireyler için uygun olmayabilir. Bu nedenle kedi otu kullanmadan önce mutlaka bir doktora danışılması önerilir. Rabbim hepinize sağlıklı, huzurlu, barış dolu günler nasip etsin. Allah'a emanet olun değerli arkadaşlar.